Anlatıyor. Ee, nasılsın, iyi misin? Sen kimsin önce?
İyiyim.
Bir tanışalım seninle ya.
Volkan Demirci bin dokuz yüz doksan bir doğumlu bir müzisyen. Ee, birkaç işte
Mikrofonla konuşun, evet.
birkaç şarkıları da e, yirmi senedir yirmi evet aynen aynen Türk, Türk rock sanatçısı aynen.
Türk Rock diye yazdım ben ama doğru mu yazdım ben? Türk Rock, yani rock hep Amerikan işi değil. Evet.
Ee,
Türkiye'de rock gelişmiş mi yoksa yeni yeni mi çıkıyor bu çıkışlar?
yeni yeni çıkıyorum aynen.
Evet.
Yeni yeni çıkıyorum. yirmi senedir bu işle uğraşıyorum ve severek yapıyorum yani.
Çok güzel.
İlkokul, lise, öğretim okulunda okudum. Ee, yani lise yıllarında da gitar al- aldım elime. Ee, yani sahnelere adımımı attım. Birkaç yerde sahne aldım yani.
Çok güzel. Klip de yaptırdı mı?
Evet, klip de yaptım. İlk klibimin ismi Hadi Gel Mersin'e.
Hadi bakalım. E gidelim mi Mersin'e canım?
Aynen. Mersin'e mi?
Mersin'e mi gidiyoruz? Hangi parça çalacağız? Var mı öyle parça?
Var, aynen var.
Hadi bakalım.
Mersin'e giderim, sahilinde gezerim. Mersin'e giderim, sahilinde gezerim. Şalgamından içerim, hep beraber eğlenelim. Şalgamından içerim, hep beraber eğlenelim. Hadi gel Mersin'e, gidelim yayla denizine. Hadi gel Mersin'e, Tarsus şelalesine. Hadi gel Mersin'e, gidelim yayla denizine. Hadi gel Mersin'e, Tarsus şelalesine. Limon narenciyesi, Cezeriye tantuni çok özel. Limon narenciyesi, Cezeriye tantuni çok özel. Silifke Anamur Kız Kalesi, hepsi birbirinden güzel. Silifke Anamur Kız Kalesi, hepsi birbirinden güzel. Hadi gel Mersin'e, gidelim yayla denizine. Hadi gel Mersin'e, Tempo T V'ye. Ben sağ olun. Teşekkürler.
Gerçekten çok güzel. Mersin'i özetlemişsin. Kültür müdürlükleri var valiliklerde, kaymakamlıklarda bu tür şeyler yapmazlar. Mersin'i bize bir şarkıda anlat değil mi Mersin yani? Evet.